Herkese merhabalar sevgili YouTube. Yeni bir etkinliğimiz geldi. Akaryakıt istasyonu alışverişi adı altında U C etkinliğimiz geldi. Bu U C etkinliği arkadaşlar, U C almak isteyen arkadaşlar için birebir gayet güzel indirimler oluyor arkadaşlar. İki defa günlük alınabiliyor. Belli bir yüzdeyle indirimli U C alabiliyorsunuz. İlkini çevirdik. iki yüz otuz liraya iki bin üç yüz kırk U C kazanabiliyoruz. Satın al diyerek iki yüz otuz liraya iki bin üç yüz kırk U C alabiliyorsunuz arkadaşlar. Hayır teşekkürler derseniz de tekrardan döndürüp, e, şansınızı deneyebiliyorsunuz. Bir deneyelim arkadaşlar. Bu sadece mobilde geçerli arkadaşlar. Emülatörde geçerli değil. Şöyle yine aynısı denk geldi. Sol taraftaki satın alma miktarını yüz otuz olarak yenileyerek U C, otuz U C yenileyerek üç defa yeniliyorsunuz ve tutarı ona göre alıyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir U C etkinliği, indirimli etkinlik, bonus etkinlikte arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye edelim. Mobil için gelin alın arkadaşlar. Görevleri tüm hızımızla devam ediyoruz. Görüyorsunuz arkadaş listem full. İstek listesinde de on dokuz kişi var. E, görevleri yaptıkça bu istek listesinden de arkadaşları kabul edeceğim. Birlikte görevleri yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Kesinlikle telaşlanmayın, merak etmeyin. Çok seviliyorsunuz arkadaşlar. Bay bay.